Değerli arkadaşlar, bu dersimizde artık bir önceki derste gördüğümüz iklim bilgisinde, büyük iklim tiplerinde o bitki ve toprak varlığından bahsetmiştik ya. Kısaca orada gördüğümüz toprak ve bitkiyi burada biraz daha tablolaştırarak bir ele alalım. Güzelce bu konuyu da sağlam bir şekilde götürmüş olalım. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar toprak varlığı hakkında birazcık konuşacağız. Toprak türleri var. İşte yerli topraklar, taşınmış topraklar ya da intrazonal dediğimiz toprak türleri. Tabii bizim gireceğimiz sınavda Türkiye coğrafyasında bu kadar detaylı bir şey gelir mi derseniz kesinlikle gelmez. Ama biz yine de o tablo halinde bir görmüş olalım. Ondan sonra da bitki varlığına geçeceğiz. Zaten biz birçok bitki türünü iklim bilgisinde, büyük iklim tiplerinde her iklimin kendi bitkisi olarak gördük. Ama ayrıca endemik bitki, relikt bitki gibi türler var. Onları da inceleyeceğimiz bir ders olacak. Dersimize başlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde artık dördüncü ünitemiz olan su, toprak ve bitki varlığına geçiyoruz. Bu dersimizde daha çok toprak ve bitki üzerine konuşacağız. Çünkü bir önceki dersimizde büyük iklim tiplerinde zaten birçok bitki varlığını ve toprak varlığını görmüştük. Şimdi burada daha detay olarak onların özelliklerini ve ekstra bilgilerini görerek tamamlayacağımız bir ders olacak. <clears throat> Öncelikle toprak türleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Topraklar kendi içinde üçe ayrılıyor. Zonal toprak yani yerli toprak, azonal toprak yani taşınmış toprak ve intrazonal toprak diye arkadaşlar üçe ayrılıyor. Öncelikle zonal yani yerli toprakları göreceğiz. Zonal topraklar arkadaşlar iklime bağlı oluşan topraklardır ve toprağın bütün horizonları yani katmanları vardır. Ya toprak katmanlarından kolay kolay soru gelmiyor. Toprağın 4 katmanı var. A, B, C, D dediğimiz katmanlar. Yerli topraklarda, iklim topraklarında bu horizonların hepsini görme imkanımız var. Taşınmış topraklarda horizon yok arkadaşlar. Toprak horizonu taşınmış topraklarda olmuyor. Ama yerli topraklarda toprak horizonları var ve iklime bağlı oluşan bir toprak. Toprağın en üst katmanı arkadaşlar A katmanı. A katmanı yıkanma katmanı olarak geliyor. Bütün iklimsel özellikler A katmanında geçiyor. B katmanı birikme katmanı, C ayrışma, D de anakaya katmanı olarak geliyor. Yani yerli topraklarda bu saydığım katmanların hepsini görebiliyoruz. Peki yerli topraklar, iklime bağlı topraklar hangileri? Bunlardan birincisi kahverengi orman toprağı ki zaten dersimizde bir önceki derste de gördük. Kahverengi orman toprağı arkadaşlar Doğu Karadeniz'de karşımıza çıkan bir toprak türü. Aşırı yağışla yıkanma özelliği arttığı için arkadaşlar bu toprağın kireç ve tuz birikimi azalıyor ve bundan dolayı da asitlenen bir toprak olarak karşımıza geliyor.
Bir de arkadaşlar kahverengi orman toprağı organik madde bakımından zengin olduğu için zaten kahverengi koyu tonlarını alıyor. Özelliklerini tek tek görüyoruz. Organik madde bakımından zengin ve rengi koyu. Bol yıkanmış olduğu için arkadaşlar kireç ve tuz birikimi az, yani asitli toprak ve biz kahverengi orman toprağını Doğu Karadeniz çevresinde görüyoruz. Diğer toprağımız Terra Rossa. Terra Rossa arkadaşlar Akdeniz iklim toprağıydı. Kireçli bir topraktı ve kırmızı renkliydi hatırlarsanız. Özelliklerine bakarsak Akdeniz iklim toprağı kireç ve demir oranı yüksek ve kırmızı renkli bir toprak. Yani demir suyla temas ettiğinde demir oksitlenme ile beraber arkadaşlar kızarıyor ve kırmızı renkli bir toprak halini alıyor. Bir diğer zonal toprağımız podzol. Podzolü hatırlarsak arkadaşlar Batı Karadeniz'de gördüğümüz kül rengi ve verimsiz bir topraktı. Bu toprak için soğuk iklim toprağı ifadesi çok kullanılır, unutmayın. Verimsiz bir toprak ve kül rengi topraktır. Batı Karadeniz'de karşımıza çıkıyor. Ya bu şu anlama gelmesin arkadaşlar. Sadece Batı Karadeniz'de değil ama Doğu Karadeniz'de podzol toprak olsa bile ona podzolleşme, podzolümsü toprak adını veriyorlar. Ama biz podzol toprağı daha çok Batı Karadeniz'de göreceğiz. Bir diğer toprağımız step toprağı arkadaşlar. Ilıman karasal iklimde gördüğümüz step toprağı vardı hatırlarsak. Bu yıllık yağış miktarının az olduğu karasal iklim toprağında, yani ılıman karasalda karşımıza çıkar. Kahverengi ve kestane rengi gibi renkleri var, türleri var ama <clears throat> daha çok böyle ayrım yapmak yerine step toprağı diye doğrudan sorarlar. Bunda tuz ve kireç birikimi fazla arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Aynı zamanda ılıman karasal iklimin görüldüğü İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da karşımıza çıkan bir toprak türü. Ve son olarak da arkadaşlar çernezyom toprak var. Çernezyom hatırlarsak en verimli topraktı ama soğuktan dolayı bu toprağı ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Artı olarak arkadaşlar kara toprak adıyla biliniyor Anadolu'da ve biz çernezyumu sert karasal iklimde Erzurum, Kars çevresinde daha çok görüyoruz. Yani bu gördüğünüz 5 toprak türü zonal toprak, yerli toprak olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir diğer toprak türü olan azonal, yani taşınmış toprak nedir arkadaşlar? Bunu genelde dış kuvvetler ya da volkanik olaylar taşıyor arkadaşlar. Ve toprağın yüzeyini taşıdığı için toprak verimli oluyor. Ancak burada en önemli nokta zaten adından belli, taşınmış. Taşındığı için iklime bağlı olmayan, toprak horizonları, katmanları olmayan bir toprak türünden bahsediyoruz. Burada arkadaşlar taşıyan dış kuvvete ya da volkanizmaya göre isimleri bilmem lazım. Alüvyal toprak var mesela. Bunu akarsu taşıyor arkadaşlar ve denizin içerisine biriktiriyor. Verimli delta ovalarının olduğu kısımda alüvyal toprak karşımıza çıkıyor. Genelde kıyı ovası olarak, delta ovası olarak görüyoruz.
Bir diğeri kolüvyal toprak arkadaşlar. Bunu da akarsu taşıyor ama bu deniz kıyısına ulaşamadan dağın yamacında birikim yapıyor. O yüzden de adına kolüvyal diyorlar. Bir diğeri lös. Lös'ü hatırlayın arkadaşlar dış kuvvetlerden. Rüzgar birikimi şekliydi. Yani rüzgarın taşıyıp biriktirmesiyle oluşan toprağa lös adını veriyoruz. Genelde Tuz Gölü çevresinde gördüğümüz bir toprak türü. Diğeri de arkadaşlar moren. Moren de buzul etkisiyle taşınan topraktır. Ya ülkemizde çok fazla moren toprak görülmez ama buzul dağlarımız vardı dış kuvvet konusunda hatırlarsak. Marmara Uludağ, Akdeniz Bolkar, Karadeniz Kaçkar, İç Anadolu Erciyes, Doğu Anadolu'da da dağların genelinde buzul etkisi görebiliyorduk. Yani bu buzulların olduğu dağlarda buzul kütlesinin hareket etmesiyle altındaki toprak parçasını hareket ettiriyor. Buna moren toprak adı veriliyor. Genelde yüksek dağlık alanlarda görüyoruz. Son olarak da arkadaşlar volkanizma ile taşınan iki toprak var. Bunlardan birisi regosol. Regosol volkanik yörelerde kumlu toprak olarak geçer. Nevşehir çevresinde görürüz. Ama litosol diyorsa arkadaşlar yine volkanik yörede ama taşlı toprak olarak gelir. Bu da yine Nevşehir yöresinde, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da volkanik dağların olduğu kısımlarda karşımıza çıkar. Ya bu gördüğünüz 6 toprak türü de azonal yani taşınmış toprak olarak gelir. <clears throat> Son olarak intrazonal toprak var arkadaşlar. Oluşumunda yüzey şekilleri ve ana kaya yani A ve C horizonları karşımıza çıkar intrazonal toprakta, katmanlarda. Burada intrazonal dediğimiz toprak üçe ayrılır. Halomorfik toprak yani solancak dediğimiz toprak türü var. Halomorfik arkadaşlar kimya dersinden de bilenleriniz vardır. Halojen grubu var. 7A grubu, tuz grubu. Oradan geliyor adı halomorfik ya da bazı kaynaklar solancak da diyor. Bu toprak tuzlu toprak arkadaşlar. Tuz birikimi fazla olduğu yörelerde karşımıza çıkan bir toprak türüdür. Ama kalsimorfik diyorsa arkadaşlar, kalsimorfik <clears throat> zaten adından anlaşılıyor. Kalkerli yani kireçli bir toprak. Kalsimorfik kendi içinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Vertisol ve redzina diye. Vertisol iklimde söylemiştim hatırlarsanız. Ergene Havzası'nda görülen kirli ve kireçli bir toprak. Toprak arkadaşlar kurak zamanda çatlıyor. Yağışlı dönemde dönerek tekrardan birleşiyor. O yüzden Anadolu insanı buna dönen toprak ya da taş doğuran toprak diyordu. Ve biz vertisolleri nerede görüyorduk arkadaşlar? Ergene çevresinde görüyorduk. Ya Ergene dışında Muş'ta, Muş Ovası'nda görülebiliyor ama çok Muş'u kullanacaklarını düşünmüyorum. Daha çok Ergene karşınıza çıkacaktır bu toprakta.
Ve redzina. Redzina arkadaşlar Akdeniz'de görülen kireçli topraktır. Daha çok Akdeniz'de, karstik arazide karşımıza çıkar. Son olarak da hidromorfik toprak var. Hidromorfik bataklık topraktır arkadaşlar. Yani genelde akarsu kenarlarında bu bataklık araziler oluyor ya, pirinç tarımı yaptığımız yer. Oralarda hidromorfik toprak görmemiz mümkün diyebiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar bitki varlığına. Şurada bir slaytımızda kayma olmuş. Bakın bir tanesi açık kalmış. Ona gelene kadar otursun orada. Şimdi bitki varlığında da arkadaşlar yine dediğim gibi biz bunları iklim bilgisinde iklimlerin bitkilerini, işte Karadeniz iklimi orman, Akdeniz iklimi maki, ılıman karasal step yani bozkır, sert karasalda çayır diye bunları tek tek zaten görmüştük arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle orman varlığıyla başlarsak, ya ülkemizde ormanların büyük kısmı kıyı kesimde yer alıyor. Bunu bileceğiz. Orman varlığı en fazla nerelerde? Bu çok önemli. Şimdi orman arkadaşlar bölge olarak en fazla nerede? Karadeniz'de. Bu zaten herkesin bildiği bir şey. Ama burada düşüren nokta şu oluyor. Orman en fazla hangi bölümde? Yani Doğu Karadeniz'de mi, Batı Karadeniz'de mi? Eminim ki birçoğu bunu duyduğunda şu an siz Doğu Karadeniz diyeniniz vardır. Ama orman varlığı bölüm olarak en fazla Batı Karadeniz'de arkadaşlar. Bunu unutmayın. Neden diye soruyorsunuzdur. Çok bir nedeni yok arkadaşlar. Yani aslında Doğu Karadeniz'de orman daha fazla ama orada insanlar kerestecilikle daha çok ormanı tahrip edip yakacak olarak falan kullanıyorlar. Artı ahşap meskenler çok yaygın. Yani ormana çok zarar verdikleri için Batı Karadeniz'de orman varlığı daha fazla. Hatta bunu il olarak da sorabilir. En fazla Zonguldak'ta mı, Rize'de mi, Antalya'da mı diye sorar. Şimdi Batı Karadeniz dedim ya, birçoğunuz Zonguldak diyorsunuzdur. Ama il bazında da orman en fazla Antalya'da karşımıza çıkıyor. Yani bölüm olarak Batı Karadeniz, il olarak nerede arkadaşlar? Antalya'da karşımıza çıkacak. Bunu da unutmayalım. Genelde arkadaşlar yükselti arttıkça soğuğa dayanıklı olan orman varlığı kendini korurken soğuk sevmeyen orman orada artık yetişmemeye başlar. Yani genel hatlarıyla baktığımızda arkadaşlar 0 ile 1500 metre civarında geniş yapraklı ormanlar görebiliyoruz. Ama 1000-1500 arasında aynı şekilde Akdeniz civarında da bakın dikkat edin 1000-1500 arasında geniş yapraklı ormanlar görülüyor. Ama 1500 metrenin daha üstüne doğru çıktığında karışık ormanlar ve iğne yapraklı ormanlar görülüyor. Bunu 2020'de ÖSYM ön lisansta şöyle sordu arkadaşlar. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe bitkiler kuşaklar oluşturur. Bunun temel sebebi nedir diye sordu. Aslında çok basit değil mi?
Bir dağ yamacı boyu yükseldikçe sıcaklık azaldığı için bitkide kuşaklar oluşturuyor. Peki anlık sıcaklık değişimi arkadaşlar kıyıdan içeri doğru girdikçe oluyor ya. Bunu daha kısa mesafede sıcaklığı değiştireceksem nasıl olur? Dağlar kıyıya çok yakın olursa, mesela Doğu Karadeniz bunun için çok güzel bir örnek. Doğu Karadeniz'de dağlar kıyıya çok yakın olduğu için bir anda arkadaşlar kısa mesafede bitki değişimi görebiliyoruz. Bu da 2022 lisans sorusuydu. Bitki çeşitliliği hakkında araştırma yapacak bir gözlem ekibi nerede gözlem yaparsa kısa mesafede daha çok bitkiye ulaşır diye sormuştu. Anında Doğu Karadeniz'i düşünün arkadaşlar. Cevap Ordu Tokat diye vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz bunu daha çok nerede arayacağız? Doğu Karadeniz'de arayacağız arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Geldik endemik bitki arkadaşlar. Endemik bitki nadir görülen, ender bulunan bitki türüdür. Genelde özel isimle bilinir. Mesela şey gibi arkadaşlar, köknar ağacı her yerde var ama Kaz Dağı köknarı diyorsa anında bizi Kaz Dağı'na çekiyor değil mi? Özel isimle karşımıza çıkıyor. Ama ülkemizde endemik bitki varlığı, endemik bitki çeşitliliği çok fazla. Bu da senesini tam hatırlarsam 2018 olması lazım arkadaşlar lisansta. Türkiye'de endemik bitki çeşitliliği neden çok fazladır diye sordular. Öncüllü bir soruydu. Bizde yer şekilleri çeşitli olduğu için arkadaşlar farklı iklim türleriyle ender bulunan, nadir bulunan bitki türleri ortaya çıkabiliyor. Aynı zamanda Anadolu küresel iklim değişimini çok fazla yaşadı arkadaşlar. Bu nedenle de küresel iklim değişimi de endemik bitki çeşitliliğini ne yaptı? Etkiledi. Unutmayın, endemik bitki çeşitliliğinin ülkemizde çok fazla olmasının iki temel sebebi var. Yer şekillerinin çeşitli olması ve küresel iklim değişimi. Yani farklı farklı iklim türlerini o evrelere göre yaşadığımız için endemik bitki çok fazla. Peki burada şunu diyorsunuzdur. Ne kadar fazla? Arkadaşlar 3000'e yakın bizde, hatta 3000'den fazla endemik bitki türü var. Avrupa kıtasında 1500 endemik bitki türü var. Bak kıtada 1500 iken bizde ufacık bir yarımadada 3000'den daha fazla endemik tür görüyoruz. O zaman bize eşleştirme sorusu gelmez endemikte. Ha, en fazla bilinenler endemikte arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere Kaz Dağı köknarı, Sığla ormanları, bu kozmetikte kullanılıyor Muğla'da. Datça hurması arkadaşlar yine Muğla, Kasnak meşesi, Göller yöresi. Yani en bilinenleri bunlar arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bunun dışında çok ezber yapmayın. Kitaplar daha detaylı, daha fazla verir ama aşırı ezber yapmayın diyorum.
Endemik bitki çeşitliliği en fazla nerede diye sorarlarsa da arkadaşlar Batı ve Orta Toroslar'da, yani il olarak daha çok Muğla, Antalya civarında kalıyor. Canlar burada çok önemli 3 tane kısa bilgi vereceğim. Bunu lütfen yazın. İklim ve bitki çeşitliliği en fazla nerede dediğinde iklim ve bitki çeşitliliği. Anında Marmara'ya bakın. 3 tane iklim var çünkü orada. Kısa mesafede bitki çeşitliliği en fazla nerede dediğinde Doğu Karadeniz'e bakın. Ama endemik bitki çeşitliliği en fazla nerede dediğinde Muğla, Antalya civarına bakın arkadaşlar. Bu üç bilgi bizim için çok önemli. İklim ve bitki çeşitliliği en fazla Marmara, kısa mesafede bitki çeşitliliği en fazla Doğu Karadeniz, endemik bitki çeşitliliği diyorsa da Muğla, Antalya civarına bakmanız gerekiyor. Bunlar önemli bilgiler. Artı canlar maki zaten Akdeniz bitki örtüsüydü, görmüştük. Maki kızılçam tahribiyle oluşuyor arkadaşlar. Maki tahribi de garik dediğimiz türe dönüşüyordu. Maki örneklerini bir önceki dersimizde de vermiştim zaten. Zeytin, defne, kocayemiş, zakkum, keçi boynuzu gibi türleri vardı. İşte menengiç, sandal gibi türleri vardı. Garik'te de daha çok arkadaşlar lavanta, süpürge çalısı gibi türler karşımıza çıkıyor. Ama psödomaki yani yalancı maki diyorsa arkadaşlar bunu Akdeniz iklim bölgesinde değil Karadeniz'de göreceğiz. Orman tahrip edildiğinde oluşan makiye benzeyen türler psödomaki olarak gelir. Ve geldik Bozkır arkadaşlar. Bozkır, step, bu da karasal iklim bölgelerinde yani ılıman karasalda görülüyordu. İç Anadolu'da, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'nun alçak yerlerinde, Van Gölü çevresinde step bitki örtüsü görülebiliyor. Ama burada da arkadaşlar ormanı tahrip ettiklerinde yer yer ağaç toplulukları kalıyor ve genel olarak bozkıra dönüşüyordu. Buna da ne diyorlardı? Antropojen bozkır diyorlardı. Bir de çayır var son olarak. Çayır sert karasal ikliminde görülen yaz yağışıyla yeşeren gür otlardı arkadaşlar. Çayır dediğimiz bitki örtüsü. Ve böylece arkadaşlar bu dersimizde toprak ve bitki varlığında karşımıza neler çıkabilir? Bunları görmüş olduk. Ya bunları bilmeniz yeterli olur. Ama garanti söylüyorum, her yıl bu derste bu anlattığım toprak ve bitki varlığından garanti bir soru geliyor arkadaşlar. Her yıl kesinlikle bir sorunuz var. Bunları unutmamamız gerekiyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.